Parçalanan Bizans Kontrolü. on birinci Yüzyıl. Bulgaristan'ın yıkıldığı sıralarda, Sırp Zeta, daha sonra Dukluya olarak biliniyordu, Bizans kontrolü altına alındı. Ancak bin otuzların ortalarında, bir Sırp isyanı Stefan Vojislav'ı, yaklaşık bin otuz dört kırk üç Zeta tahtına oturttu. Bizanslılar başlangıçta ayaklanmayı bastırıp Vojislav'ı ele geçirse de, Konstantinopolis'teki hapisten kaçmayı başardı, Zeta'ya döndü ve kendisine gönderilen imparatorluk birliklerine karşı başarılı bir gerilla savaşı yönetti. bin kırk yılında Bizanslıların Batı Bulgar topraklarında çıkan bir ayaklanma onların dikkatini dağıttı ve Vojislav'ın direnişine yardımcı oldu. Basil'in haleflerinin zayıf siyasi muhakemesinin bir örneği olarak, tebaa Bulgarların ödediği vergiler aniden nakde çevrildi ve ardından oranları artırılarak hoşnutsuzluğun artmasına neden oldu. İmparator dördüncü Michael, bin otuz dört kırk bir, Bulgar piskoposlarına danışmadan Ohrid'in Slav Bulgar başpiskoposunu bir Yunan atadığı kişiyle değiştirmiş ve bu da artan Bulgar huzursuzluğunu şiddetlendirmişti. bin kırk yılında Kuzey Bulgar topraklarında, Samuil'in torunu olduğunu iddia eden Peter Delyan adlı birinin liderliğinde bir isyan patlak verdi. Delyan, yaygın yerel halk desteğinin ortasında Belgrad'da çar olarak taç giydi ve ardından güneye, Makedonya'ya ve imparatorluğun Yunan topraklarına doğru ilerledi. Delyan'a karşı koymak için Bizans yanlısı bir Bulgar ajan Delyan'a katıldı, liderliği paylaşmak için geldi ve isyanı böldü. Bir yıl içinde Delyan ortadan kaldırıldı ve isyancılar kasıtlı olarak yenilgiye götürüldü. Bizans'ın Delyan'ın ayaklanmasıyla meşgul olması, başkenti İşkodra'dan, Skutari ya da Üsküdar, Vojislav'ın Zeta'nın bağımsızlığını ilan etmesine izin verdi. Onu devirmeye yönelik başarısız imparatorluk girişimleri, yalnızca Vojislav'ın topraklarını Zaumne'yi ve Kuzey Epiros'un bir bölümünü içerecek şekilde genişletmesiyle sonuçlandı. bin kırk üçte öldüğünde Zeta, Balkanlardaki önde gelen Sırp devletiydi, ancak gücü kırılgandı. Beş oğlunun ortak yönetimi kardeşler arası rekabete ve siyasi istikrarsızlığa dönüştü, ta ki bir erkek kardeş Mihailo, yaklaşık bin kırk altı seksen bir, tek hükümdar olarak ortaya çıkana kadar. Mihailo, Bizans ile barış yaptı ve İmparator dokuzuncu Konstantin Monomachos'un, bin kırk iki elli beş, bir akrabasıyla evlendi, böylece bağımsızlığını korudu ve vasal statüsünden kaçındı. Konumunu güçlendiren Mihailo, kardeşleri pahasına devletin topraklarını oğullarının elinde birleştirdi. Daha sonra bin altmış ile bin yetmiş dört yılları arasında Raşka'yı fethetti. Mihajlo'nun Bizans'la uzlaşması samimiyetten çok bir çıkar meselesiydi.
bin yetmiş ikide Üsküplü bir Slav toprak sahibi olan Georgi Voteh liderliğindeki Makedonya'da Bizans karşıtı bir isyanı destekledi. Ayaklanma, bir önceki yıl Bizans'ın Malazgirt'te Selçuklu Türklerine ve Bari'de Normanlara verdiği iki feci yenilgiden yararlanacak şekilde zamanlandı. İmparatorluk, her iki yenilgiden de ciddi şekilde zarar gördü, sırasıyla Anadolu'nun çoğunu ve tüm İtalyan mülklerini kalıcı olarak kaybetti ve askeri yetenekleri yeni bir dip noktaya indi. Bizanslılar, sakat ordularına rağmen, Mihailo tarafından isyancılara yardım etmek için gönderilen üç Zeta ordusunu yenmeyi başardılar ve bin yetmiş üçte Makedonya isyanı çöktü. bin yetmiş yedide papalıkla olan temaslar, Mihailo'ya Papa tarafından kutsanmış bir kraliyet tacı getirdi. Bu diplomatik hamle ona papalıkta güçlü bir batılı müttefik kazandırdı. Bu sayede, Bizanslıların ezeli düşmanları olan İtalya'daki Normanlardan da potansiyel işbirliği aldı. Muhtemelen bu ittifak, Normanları Balkanların Adriyatik kıyılarını işgalleri sırasında Zeta'ya saldırmaktan da alıkoyabilirdi. Ek olarak Mihailo, teorik olarak tüm iyi egemen Hristiyan devletlerin ihtiyaç duyduğu gibi, Zeta için bağımsız bir kilise aradı. Zeta'nın kilise metropolleri yoktu. Hristiyanları Ohrid, Draç ve Split rahibelerinin yetkisi altına girdi. Konstantinopolis'ten yabancılaşan Mihailo, papalıktan bir Zeta başpiskoposluğu aradı. Mihailo'nun zamanına gelindiğinde, bin elli dörtteki büyük bölünme, Ortaçağ Hristiyanlığını iki güvensiz kampa ayırmıştı. Konstantinopolis Patri tarafından yönetilen ve Bizans İmparatoru tarafından desteklenen Doğu Ortodoksları ve Papa'nın başkanlık ettiği ve çoğu batılı hükümdar tarafından desteklenen Batı Roma Katolikti. Hem Ohrid hem de Draç, Ortodoks Patrikhanesi'nin yetkisi altında olduğundan Mihailo, Papa'nın Batı Balkanlarda Katolik yargı yetkisini artırma şansını kaçırmasını bekliyordu. Görünüşe göre papalık hemen razı olmadı ve Zeta için bir başpiskoposluk gelmiyordu. Balkanların kuzeybatısındaki başka bir yerde, Bizans'ın sorunları daha da arttı. dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda, itibari bir imparatorluk mülkü olan Venedik, güçlü bir donanma geliştirdi. Bulgar savaşları nedeniyle Dalmaçya'da aktif bir varlık sürdüremeyen ve iç karışıklık içindeki Hırvat müttefikleriyle Bizanslılar, Dalmaçya kıyılarını savunmak ve yönetmek için Venediklilere bağımlı hale geldi. İkinci Basil, Venedik'in doçesini, devlet başkanı, Dalmaçya'daki resmi temsilcisi olarak atadı ve bölgedeki şehirler, uygulamada kendi kendini yönetmeye devam etmelerine rağmen, Venedik devlet başkanına sadakat yemini ettiler.
Birçok Dalmaçyalı, Venedik'i ticari bir rakip olarak gördüğünden ve onun gelişmiş emperyal konumu kendi ticari çıkarlarını tehdit ettiğinden, Venedik ile Dalmaçya şehirleri arasındaki ilişki huzursuzdu. Dubrovnik liderliğindeki birkaç Dalmaçya şehri, sözde Venedik kontrolünü bile reddetti. Giderek büyüyen bir ticaret filosuna sahip olan Dubrovnik, Bizans ile bağlarını güçlendirdi ve başlı başına bir imparatorluk eyaleti olarak kabul gördü. Diğer Dalmaçya şehirleri, Adriyatik'teki Venedik gemilerini yağmalamak için Hırvat korsanlarla birleşti, ancak dokuz yüz doksan sekizde Venedik korsanları yendi ve Basil'in Dalmaçya üzerindeki Venedik İmparatorluk hükümdarlığını tanımasını gerçeğe dönüştürmeye çalıştı. Hırvatistan'da Drislav'ın oğulları, devletin yönetimi konusunda birbirlerinin boğazına sarılmıştı. Venedik, en büyük erkek kardeş Svetoslav'ı, dokuz yüz doksan yedi ile bin arası, destekleyerek ve oğlunu rehin alarak iç çatışmaya dahil oldu. Svetoslav, küçük erkek kardeşleri üçüncü Kresimir, bin otuz ve Gojislav, bin ile yaklaşık bin yirmi arası, tarafından devrilmesine rağmen, oğlunun Venedik'in elinde kalması, yeni Hırvat ortak yöneticilerinin Venedik müdahalesi tehdidiyle karşı karşıya olduğu anlamına geliyordu. Venedik ve Hırvatistan arasında Dalmaçya kıyı şehirleri üzerinde sözde bir hükümdarlık yarışı başladı ve bin on dokuzda ikinci. Basil Dalmaçya'nın tümünü geri aldığında sona erdi. Hırvatistan, Bizans vasal himayesine boyun eğdi ve kısa süre sonra Venedik iç savaşa girdi. Hırvat hükümdarı Kresimir, Venedik'in durumunu avantajlı buldu. Hırvat Dalmaçya şehirlerinin kontrolünü yeniden ele aldı ve Basil'in ölümü ve halefi sekizinci Konstantin, bin yirmi beş yirmi sekiz tarafından Dalmaçya meselelerini ihmal etmesinden sonra Konstantinopolis'e biat etmeyi bıraktı. Ancak Venedikliler ondan bir miktar toprak kazandılar ve Macarlar kuzeyden baskı yaparak Slavonya'yı aldılar. Kresimir'in halefi birinci Stjepan, bin otuz elli sekiz, genişletilmiş bir Adriyatik donanması aracılığıyla Dalmaçya kıyı kentleri üzerindeki Hırvat kontrolünü korudu. Hırvat topraklarını genişletti ve Knin Hırvat piskoposunun yetkisi kuzeye, Drava Nehri'ne kadar genişletildi. Bizans, dördüncü Peter Kresimir döneminde, bin elli sekiz yetmiş beş Hırvatistan ile iyi ilişkiler kurdu. Askeri gerileme içindeki imparatorluk, Dalmaçya'yı yükselen bir Norman tehdidine karşı savunmak için Hırvatlara ihtiyaç duyuyordu.
bin altmış dokuzda Kresimir, Bizans Dalmaçya kuvvetlerinin komutanlığına atandı. Kendi topraklarında gevşek bir şekilde üç vilayeti yönetti. Bosna, Slav Dalmaçya kıyısı ve Slavonya. Görünüşe göre ikincisi oldukça özerkti ve Macar Kralı birinci Bla'nın bin altmış bir altmış üç damadı Zvonimir Trpimirović tarafından yönetiliyordu. Zvonimir, Hırvatistan'ın kendi eyaletini ilhak etmesini, otonom yönetiminin devam etmesi, Hırvat devlet meselelerinde önemli bir söz sahibi olması ve Kresimir'in çocuksuz ölmesi durumunda kendisinin tahta geçmesi karşılığında kabul etti. bin yetmiş beşte Zvonimir, bin yetmiş beş doksan, Kresimir'in doğrudan bir erkek varisi olmaksızın ölümünün ardından Hırvat kralı olarak taç giydi. Hırvatistan'daki ilginç bir kültürel gelişme, Moravya'dan Kuzey Dalmaçya'ya yayılmış olan Slav Glagolitik ayinlerinin kullanılmasıyla Roma Katolikliğinin tamamen kabul edilmesiydi. bin altmışlarda bazı Hırvat kiliseleri tarafından Glagolitik kullanımı önemli bir sorun haline geldi. O zamanlar, Katolik reformu papalık gündemindeydi ve ayinleri standartlaştırmaya çalışan geleneksel olarak Latince konuşan bir dizi yüksek din adamı, Slav dilinin kaldırılmasını talep etti. dördüncü Kresimir, Latin ayinini destekledi. Katolik reformcular, rahiplerinin çoğu Latince bilmediği, sakal taktığı ve evli olduğu için, tümü Ortodoks din adamlarının tüm özellikleri, Hırvat Kilisesi'nin yozlaşmış olduğunu düşünüyorlardı. Split'te bin altmışta yapılan bir sinod, Latinceyi Hırvat Kilisesi'nin resmi dili ilan etti ve Slav ayini ile rahiplerin sakalları ve evliliklerini kınadı. Soylular ve yüksek din adamlarının Latinceyi desteklemesi ve alt din adamlarının ve genel nüfusun Slavca'ya sempati duymasıyla Hırvatlar arasında huzursuzluk büyüdü. bin altmış dörtte Slav yanlısı bir isyan bastırıldı. Glagolitik ayin yüzyıllar boyunca izole edilmiş ceplerde devam etse de, Hırvatistan'daki Katolik Kilisesi, Papa'nın başkanlık ettiği Latin örgütüne bağlı kaldı. on birinci yüzyılda uzak Sırbistan ve Dalmaçya'daki sorunlara ek olarak, Bizanslılar daha doğrudan yetkileri altındaki bölgelerde de huzursuzlukla karşılaştılar. bin altmış altıda Tesalya'daki Ulahlar ve Bulgarlar, yüksek vergilendirmeye ve tahsilatındaki usulsüzlüklere isyan ettiler. İmparator onuncu Konstantin Doukas, bin elli dokuz altmış yedi, isyanla ilgili önceki uyarıları dikkate almamıştı ve isyan geldiğinde, sadece gizlice imparatorluk yanlısı lideriyle yapılan ustaca müzakereler isyanın Bizans Makedonya'sı ve Bulgaristan'a yayılmasını engelledi. Küçük bir olay olmasına rağmen Tesalya ayaklanması, başkentteki bürokratik görevli yöneticilerin taşradaki gerçeklerle tam bir temas eksikliğini gösterdi.
yedinci yüzyıldaki Slav ve Türk, Bulgar yerleşimlerinin ardından, para birimi neredeyse tamamen ortadan kalktığında, Balkan tebaalarını altın parayla vergi ödemeye zorladılar. Vergi oranlarını kademeli olarak artırarak ve sert toplama taktiklerine başvurarak sorunu daha da büyüttüler. Vergilendirme politikaları yalnızca umutsuzluğu ve hoşnutsuzluğu besledi. Merkezi hükümetin taşra koşullarına duyarsızlığından kaynaklanan bir diğer sorun, özel orduları ve kaleleri olan büyük kodamanların yükselişiydi. Eyalet birliklerinin komutasını tekelleştiren güçlü ailelerden duydukları korku nedeniyle görevli imparatorların gösterdiği artan askeri ihmal ve beceriksizlik, yalnızca imparatorluk çapında askeri kuvvetlerin özelleştirilmesinde başarılı oldu. onuncu yüzyıldan başlayarak eyalet askeri kodamanları merkezi otoritelerden giderek daha fazla bağımsız hale geldiler ve on üçüncü yüzyılın açılmasıyla birlikte esasen Makedonya ve Yunanistan'ın geniş bölgelerini özerk aile bölgeleri olarak tuttular. Taşra kuvvetlerine asker sağlamakla yükümlü köyleri kendi bünyelerine almaları, geleneksel tema sisteminin askeri yeteneklerini büyük ölçüde zayıflattı ve Bizans ordusunda paralı askerlerin kullanımının artmasına yol açtı. Bizans'ın askeri gerilemesi aşikar hale geldiğinde, Bizans Balkanlarına yönelik dış tehditler ciddi sorunlara neden oldu. Türk peçeneklerinin neden olduğu kargaşa özellikle sıkıntılıydı. Bulgaristan'ın fethinden sonra, İmparatorluğun Kuzeydoğu Balkanlardaki yakın komşuları oldular. Bulgarları taciz etmeye alışkın eski Bizans müttefikleri Peçenekler, Bizans'ın zaferinden sonra Tuna'nın güneyine yapılan baskınları durdurmak için hiçbir neden görmediler. Tuna sınırını yeterince savunamayan Bizans, bazı kaçak Peçenek isyancılarını sınır savunma birlikleri olarak hizmet etmeleri için göreve aldı. Bu kaçakların Tuna'nın kuzeyindeki ana Peçenek birimine yönelik sürekli baskınları, imparatorluğa yönelik misilleme amaçlı bir işgali ateşledi. Peçenek işgalcileri yenilmiş ve birçoğu yakalanıp paralı sınır muhafızları veya yerleşimciler olarak kullanılmış olsa da, Bizanslılar kendilerini sınırları içinde büyük ve asi bir Türk göçebe kalabalığı ile buldular. Beceriksiz İmparator Konstantin Monomachos, talihsiz sonuçlarla, eski isyancılar ile Peçeneklerin ana kolu arasındaki devam eden çekişmenin içine çekilmesine izin verdi. Peçeneklerin işlerine müdahalesi, yalnızca onları imparatorluk otoritesine karşı isyanda birleştirmeye hizmet etti. Beceriksiz saray mensupları tarafından yönetilen üç Bizans ordusu, hiçbir ceza görmeden Trakya ve Mezya'yı yağma ve talan etmeye devam eden asi Peçeneklerin elinde yenilgiye uğradı.
Ancak Vareg, Rus, imparatorluk muhafızlarından ve Anadolu dağlılarından oluşan paralı asker birlikleri büyük bir Peçenek kuvvetini nihayet mağlup ettikten sonra isyan bin elli ikide resmen sona erdi. Ancak Peçenek baskınları ve eşkıyalık, sonrasında onlarca yıl devam ederek, Balkanlarda tarifsiz ekonomik bozulmaya neden oldu ve hükümeti, koruma veya barış karşılığında tekrar tekrar haraç ödemeleri yapmaya zorladı. İmparatorluk içinde Peçeneklerin kurulması, Bizans'ın dış ilişkilerine de yansıdı. Peçenekler kuzeye, Macaristan'a akın etmeye başladıklarında, Macarlar bin elli dokuzda Bizans'a saldırarak misilleme yaptılar. Barış hızla yeniden sağlansa da, Macar topraklarına devam eden Peçenek akınları, Macarların bin altmışların sonlarında imparatorluğa yeniden saldırmalarına yol açtı ve bu da onların birkaç Tuna şehrini ele geçirmeleriyle sonuçlandı. Aynı nedenlerle bin yetmişlerin başında üçüncü bir Macar saldırısı, Macarların kısa bir süre Belgrad'ı ele geçirmesi ve Doğu Slavonya'yı sıkı bir şekilde kontrol etmesiyle sona erdi. Bizanslıların sıkıntılarına ek olarak, bin altmışların ortalarında yeni bir Türk bozkır göçebe halkı, Oğuzlar, Tuna'yı geçerek imparatorluğa girdi ve Mezya, Trakya, Makedonya ve Yunanistan'ın kuzey bölgelerini tahrip etmeye başladı. Bir veba salgını birçok işgalciyi vurdu ve hayatta kalanların ya kaçmasına ya da paralı asker olarak emperyal güçlere katılmasına neden oldu. Oğuzlar, bir başka bozkır Türk grubu olan Kumanlar tarafından Balkanlara itilmişti. Kumanlar, gelecekte imparatorluğa baskın yapma fırsatı için, Tuna Deltası'nın kuzeyindeki bozkır kanatlarında beklediler. Bizans Balkanlarına yönelik bir başka dış tehdit, bin altmışlarda İtalya'da ortaya çıktı. Orada, birkaç yüzyıl önce Fransa'ya yerleşen ve Papa'nın müttefikleri olarak savaşan Vikinglerin torunları olan Normanlar, Bizanslıları Güney İtalya ve Sicilya'dan kovmakla meşguldüler. bin yetmiş birde Bari'yi ele geçirdiklerinde tamamen başarılı oldular. Papa'yla aralarındaki siyasi görüş ayrılıklarına rağmen, bu usta savaşçılar Katolikliğe sıkı sıkıya bağlıydılar ve Ortodoks Bizanslıları bölücü, hain inanç düşmanları olarak görüyorlardı. Güney İtalya'yı aldıktan sonra, doğal olarak, Adriyatik'i geçerek ve onlara Balkan topraklarında saldırarak nefret edilen Doğu sapkınlarına karşı mücadelelerini sürdürmeye yöneldiler. Normanlar ilk olarak bin yetmiş dörtte Kuzey Dalmaçya'ya karşı harekete geçtiler, ancak başlangıçtaki bazı geçici başarıların ardından Venedikliler tarafından püskürtüldüler. Sonuç olarak Venedik, ikinci Basil tarafından kendisine verilen eski ayrıcalıklara dayanarak Dalmaçya üzerinde yeniden hükümdarlık iddiasında bulundu.
Kuzeyde engellenen Robert Guiscard, bin seksen beşte öldü, liderliğindeki Normanlar, bin seksen beşte dikkatlerini daha güneye çevirdiler ve birleşik bir kara ve deniz operasyonuyla Bizans kontrolündeki Draç'a saldırdılar. Kısa süre önce taç giymiş Bizans İmparatoru birinci. Alexios Komnenos, bin seksen bir bin yüz on sekiz, Zeta hükümdarı Mihailo'nun oğlu ve imparatorluğun eski tutsağı Konstantin Bodin liderliğindeki bir Sırp birliğiyle birlikte toplayabildiği her güçle onlara karşı harekete geçti. Zeta Sırplarının Bizans karşıtı duyarlılığın bir jesti olarak Bodin, ailesi Norman yanlısı olan bir İtalyan prensesiyle yakın zamanda evlenmişti ve işgallerinden önce Normanlar ile gizli bir ittifak yapmış olabilir. Her halükarda, müttefik Venedik filosu Norman istilasının deniz unsurunu kırmayı başarırken, hizmetlerinin karşılığında, Alexios esasen tüm Bizans deniz taşımacılığı ticaretini Venediklilere devretti ve onlara tam idari ve mali özerklik verdi. Bodin ve birlikleri Alexios'un yenilgisi, ordusunun kaybı ve Normanların Draç'ı ele geçirmesiyle sonuçlanan Kara Savaşı'na katılmadı. Zaferlerinin ardından Normanlar, Epiros ve Makedonya üzerinden Tesalya'ya geçerek imparatorluğun derinliklerine doğru ilerlediler. Neyse ki Bizanslılar için, Normanların İtalyan topraklarındaki bir ayaklanma Guiscard'ı ve adamlarının çoğunu İtalya'ya dönmeye zorladı. Diraç garnizona alındı ve Bizanslılara karşı yenilenen çabalar için Normanların Balkan dayanağı olarak bırakıldı. Ancak Guiscard, Balkan operasyonlarını yenileyemeden vebadan öldü. Alexios, Draç'ı yeniden ele geçirmeyi başardı ve ardından bin doksanda hain Sırp müttefikine saldırıp onu yendi. Kayıp, Zeta içinde Bodin'in akrabaları arasında bir iç savaşı ateşledi ve bu karmaşa içinde Raşka, Bosna ve Zahumne'nin yerel yöneticileri, Upanlar, Zeta kontrolünden kurtuldu. Ta, Bizans derebeyliğini kabul etmek zorunda kaldı ve Bizanslılara karşı çıkmaya devam eden Sırplar arasındaki liderlik rolünü kaybetti. Bu manto Raşka hükümdarlarına geçti. bin doksanların başında Raşka, kendisine Veliki, Büyük, Upan adını veren Vukan, bin seksen üç ile yaklaşık bin yüz yirmi iki arası tarafından yönetiliyordu. Novi Pazar'daki başkentinden bir dizi yarı özerk yerel Upan'ı kontrol etti. bin doksanda küçük Bizans muhalefetine karşı Kosova çevresindeki imparatorluk topraklarına baskınlar düzenlemeye başladı çünkü o sırada Peçenekler Alexios için ciddi sorunlar yaratıyordu. bin doksan ikide Bizanslılar ona misilleme yapabildiğinde, Vukan onları yendi, ancak ikinci bir Bizans istilası, onu barış için dava açmaya ve Alexios'a saygı yemini etmeye zorladı.
Ancak İmparator Raşka'dan ayrıldıktan kısa bir süre sonra Vukan anlaşmadan vazgeçti ve güneye doğru genişleyerek Üsküp'ü ele geçirdi. bin doksan beşte Alexios bir kez daha imparatorlukla başka bir barış sözü veren Vukan'ın üzerine yürüdü ve sözünün garantisi olarak Alexios'a oğlu Uro'da dahil olmak üzere rehineler sağladı. Tüm bu olaylarda, Vukan belli ki, bir Zeta tebaası olarak değil, bağımsız bir oyuncu olarak hareket etti.